Kebira. Sallallahu aleyhi ve sellem enfa'na bil Kur'anil azim. Ve barik lena fihi velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullahal hayyel kayyum. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Geçen ders 46. farzı yaptık radyodan. Verdiler geçen hafta. Dinlediniz mi? Evet, o 46. farz. Yani dersler devam etti. Onu görüntülü olarak da aldılar. Zannedersem internete attılar. Şimdi biz buradan 47. farzı okuyacağız. Haftaya ben yine radyodan vardı da ne açmıyorsunuz? He? Neyini bozuyor? Buradan bozmuyor. Ya o neye zarar ediyor o? Ha bilmiyorum da yani o zaman benim üstüme bir işe geliyor burada. Kitaba bakıyorum çünkü ben başkaları gibi gazeteden okumuyorum. Kitaptan okuyorum burada. Yazılar küçük, gözümüz zayıfladı. Yani o zaman şuraya şey edin, onları şey etmeyin. Evet. 47. farzı şimdi yapalım. 48'i de inşallah haftaya yine radyodan yapalım. Yani dersler devam etsin. Sade buraya kalırsa bu bitmez. Dersler devam etsin. İnşallah ondan sonra sohbetleri 15'e 1'e alıyoruz. Yani bir boş bir dolu böyle devam edeceğiz artık. İnşallah ta ki bir dahaki ilana kadar. Bakalım 3 aylara kadar mı, nasıl yaparız? Yani şimdi bu hafta yapıyoruz. İnşallah bu pazar günü de Bursa'ya gidiyorum. Yani işte 14 ay üzerine 15 ay oldu. Bursa bekliyor. Pazar günü ikindi namazında inşallah. Pazar günü ikindiyi müteakiben Bursa sohbeti toplanacak. O civar vilayetler, iller, ilçeler onlara haberdar edin. Yani herkesin kendi çevresi var. O da öyle başlar. Burası da 15'e sabitleniyor inşallah. Yani 49. farz yine burada olmuş oluyor demek istiyorum. Ama biz farzları böyle devam edelim ki radyodaki derste de bir an evvel şu 54 farzın dersi bitsin. Çünkü başka derslere başlanacak. Yani çok meseleler var. Uzun dersler var. Başladık mı onları artık o zamanlar herhalde haftada bir dersler de başlamış olur birkaç ay sonra. İnşallah Rahman.
Ama siz böyle hasret olduğunuz için dinliyorsunuz. Ondan sonra bir zaman hasretiniz gidince biraz fazla sohbetler olunca gelmemeye başlıyorsunuz. Ondan sonra gelseniz de dua başlamadan, sonu gelmeden ayağa kalkmaya başlıyorsunuz. Ben sizin huyunuzu bilirim ben. 30-40 senedir sizinle uğraşıyorum yani. Sizin huyunuzu, suyunuzu bildiğim için konuşuyorum. Ama eski gevşeklikler olmasın artık. Kıymet bilinecekse ders devam etsin. Bak bir yerde sohbet diye bir şey kalmadı yani memlekette. Görüyorsunuz yani. İlim yok. İlim yok yani. Adam diyor ki sohbet çok. İlim vermiyor. Helal haramı anlatmıyorum. Şimdi bak bu derste neler var? 47. farzda. Geçenki de çok önemliydi tabii. Kibirden uzaklaşmak ama bu 47. farz kul hakları. Yani yetim malı meselesi şimdi konuşulacak. Artık hacısı hocası dökülecek yani burada. Çünkü kul hakkı, zulüm, emanete hainlik, başkasının malını üstüne geçirip geri vermemek, bu işler o kadar arttı ki Müslümanlarda namaz abdest boşuna gidiyor yani. Kul hakkı yediği için namaz abdest boşuna gidiyor. Bak Mevla sıraya bu ders geldi. Ben bu dersi seçmedim ki. Bu birkaç senelik ders yani. Yani bu 54 farz başladı, 2 seneyi geçti belki, 2 sene oldu. Zaten bir sene yapılmadığı için. Bak sırası geldi. Çünkü kul hakkı meselesinde bizim millet teheccüd bedava, teheccüdü kılıyor. Sabaha kadar. Hatim bedava, tarikat dersi bedava, 5000 değil 10.000 yapıyorum ben diyor. Zikri seviyorum diyor. Ama milletin parasını almış Hacı Efendi oturuyor. Veyahut adamın biri bir ümmetin malının üstüne konmuş, ona verme diyor. Malı diyor iade etme diyor, boş ver sen otur diyor. Yani ya kendi yiyor ya yiyene razı geliyor. Razı gelen de yiyenden beter yani. Böyle o kadar örnek var ki Hacı Hoca'dan. Bu olur mu ya? Kul hakkı bu ya sen. Sen teheccüd kurtarır mı seni? Ne hacılar ne hocalar gördük yani. Adam yapmış binaları, oturtmuş kendi adamlarını. Hayra yaptırmış, yardım parasıyla yaptırmış. Ondan sonra çoluk çocuğunu oturtmuş. <laughs> Ya böyle şey olur mu ya? Yardım parasıyla yapılan çoluk çocuğuna oturulur mu ya? Değil mi şimdi? Ben o kadar bu işlerden korktuğuma, çekindiğime yani. Şuralar hep tapular o zaman bizim üzerimizdeydi mesela. Aman aman aman. Hepsine emanet arkadaşlara devrettim yani. Başkası olsa ooo aman benim üzerimde dursun da niye senin üzerine dursun? Sonra işte burayı birileri ele geçirir de beni atarlar. Atarsa atsın. Beni zaten bu cemaat dinliyorsa ben buraya gelirim, sohbet ederim. Zaten bu cemaat beni istemiyorsa ben buraya sohbete gelmem.
O zaman hangi yönetim gelirse o hocayı getirsin. Öyle midir değil midir? Ben burayı elimde tutayım. Niye elinde tutuyorsun burayı? Herkes bir köşe başını elinde tutmak derdinde ya. Bir yere giriyorlar, oradan çıkmamak üzere. Yahu kardeşim, bunlar ümmet meselesidir, hizmet meselesidir, helal haram meselesidir. Hacı hoca olabilirsin, hak iddia edemezsin bu cemaatin malında, mülkünde. Dernek malında, vakıf malında, bunlar önemli şeyler ya. Biz hep kendimiz verdik. Yani külliyenin bile Allah geri iade buyursun. Amin. Orada 8 dönüm, mesela ilk arsa o binanın yapıldığı yer babamın kendi parasıyla aldığı yer yani. 8 dönüm. Mesela oradaki 8 dönüm şimdi oldu kaç para mesela? Orada bile yapılırken demiri şeyi o zaman babamın işleriydi. Bütün adam orada yattı kalktı. Allah selamet versin. Yani hep vererek bugüne gelinmiş. Bizim huyumuz böyle. Biz veren el olmuşuz yani. Ama efendim bakıyorsun adam dağdan çarıksız gelmiş. Köyden çarıksız gelmiş, hiçbir şey yok. Arabalar, şeyler, ocaklar, binalar. Ya bu olmaz ki, ümmetin malı olana sen çocuğunu oturtamazsın. Burası sohbet yeridir. Burada gelir sohbet, El Fatiha çıkar. Bura namaz kılınır, burada zikir yapılır mesela. Burada bir de kendine köşeden bir şey ayıramazsın. Olmaz. İşte yetim malı, zulüm, gasıp, haksızlık. Bak Fatih Kalender hocamızın abisi vefat etti. Ben de tabii ki başsağında ömrede diye şey etmedim. Demin aradım. Meğer vurulmuş. 45 yaşında. Benden küçük. Hilmi Efendi kardeşimiz. Hamdi Kalender, Hamdi. Ben de tanıyorum tabii ailesini. Babası rahmetli İhsan Efendi'yi tanıyoruz. Ailelerini tanıdığımız insan mesela. Meğer ortağı ile ayrılmış. Ortağının ona çok borcu varmış. Pusu kurmuş, öldürmüş onu. Vurularak ölmüş yani. Ya bu millet ne cani oldu, ne zalim oldu bu. Yılan ejderha bu kadar değil ya. El malu hayyetun. Hadis-i şerif diyor ya, mal yılandır ya. Ya değer mi ya? Ebedi ahiretini mahvettin ya. Adamı vuruyorsun. Men kutile dûne mali fe şehidun. Malı için öldürülen şehittir. Bu mal seninse, helal mal ise, sen bunu birisi saldırsa, sen bunu korusan, o da seni öldürse, o şehittir diyor hadis-i şerif. Çünkü adam da helal malını koruyabilir yani, korumak var. Efendim dünya malıdır, bunu korurken öldü de şehit olmaz. Sen mi biliyorsun? Hadis-i şerif söylüyor onu. Malı için ölen şehittir. Çünkü neden? Helal malıysa, namus neyse, mal da odur yani. İşte adam, bu adam tabii öyle de bir şey yok. Adamın borcu var. Gitti adamı öldürmüş ya. Orta. Bu ne oldu bu ya? Sorsam Müslüman adı, Müslüman adı falan. Ebedi ahiretin gitti.
El müminu fi füshatin min dini ma lem yusib demen haramen. Hadis-i şerifte buyuruyor ki haram bir kana elini bulaştırmadıkça Müslüman mümin kişi dini imanı hususunda genişlik dairesi içindedir. Ne demek? Yani namazında eksiklik, orucunda eksiklik, haçtan, zekattan, yani vazifelerinde noksan, eksik olsa falan. Bir genişlik var yani. Hani ne demek? Kaza eder, tevbe kapısı açıktır, ölmeden dönüş yapar. Yani bunlar bir genişlik vermiş Rabbim da. O senin bir senelik kaza namazın var, ebedi cehennem. Böyle bir şey yok ki. Genişlik vermiş. Gel tevbe et kardeşim, kaza et, değil mi? Bunlar hep İslam geniş. Ama diyor, bütün bu tevbe genişliği haram kana bulaşmadıkça. Haram kana bulaşırsa koca İslam dairesi göklerden yerlerden geniş İslam daralır. Tevbe mövbe yok diyor ona. Sıkıştı kaldı. Tamam, ehli sünnete göre tevbe kapısı yine açık. Katile de tevbe kapısı açık. Ama ve lakin sıkıntısı var. Öbürleri gibi muamele görmez ahirette. Helak olur. Çünkü ne buyruluyor? Katillerin eline bir sancak verilecek. Mahşerde o sancağı eline tutturacaklar. Öyle herkes gidiyor Mevlamızın huzuruna. Mevla mekandan münezzeh. Hâzâ âyisün min rahmetillah. Sancakta ne yazıyor? Bu adam Allah'ın rahmetinden ümidi kesmiştir yani. Ya adam öldürülür mü ya? 1 trilyon, 5 trilyon, 10 milyar dolar, katı trilyar dolar olsa adam öldürülür mü ya? Öldürüyor adam. Ama işte bu hep dünya, dünya, dünya. Yetim malı yediren neyse, faiz yediren neyse, yalan dediren neyse, adam öldür. Hepsi dünyacılık. Neyi şey ettik ya? Yediğimiz belli. Kaç lokma fazla yiyebilirsin ya? Önüne bütün dünyayı koysalar, ne yiyeceğim? Bir öküz yiyemezsin ki bir oturuşta. Nedir ya? Dünya nedir? Yiyip, efendim, çürüttüğün, giyip eskittiğin, değil mi? Dünya odur. Bütün dünya senin. Ya ben şaşırıyorum, kalıyorum. Adamın serveti şu kadar, projeleri daha büyük. Bir projeleri var efendim. Amerika'yı, Rusya içine alıyor yani. Çin'i, Mini, her tarafa proje veriyor. Çok zenginlerimiz var böyle. Allah helalından olanları ziyade eylesin. Ama yani doymuyor. Bir proje bitmeden öbür proje. Ya gelmişsin kaç yaşına ya. Birkaç sene daha ya yaşarsın ya yaşamazsın. Yiyeceğin ekmek belli. Bu işler adamı meşgul ediyor. Zikrinden, ibadetinden alıkoyuyor. Bu da helaldan sayı konuşuyoruz. Haramdansa o dünya helaluha Hisab ve haramı azap. Dünyanın helalı hesaptır. Helalı hesaptır. Haramı azaptır. Haramı zaten hiç konuşma. Haramdan yandın. Helalı hesaptır. Ne demek helalı hesap? Zaten hesabı kime soracaklar? Helaldan kazanana. Niye? Haramdakine hesap niye sorsun ki? Doğru cehenneme. Helalda ne hesap var? E tamam, nereden kazandın? Helal. Nereye harcadın? Şimdi kazancın helal olabilir. Harcadığın yer haram olursa ne oldu? Yine bozuldu. İsraf yaptın mı? E ben helal kazandım. Tamam, helal kazandım. Ben sana bir şey demiyorum kardeşim. Ama israf yaptın mı israf? İsraf nedir? İsrafın tabii o ayetleri de o ders geldiği zaman şimdi bir ayetin tefsirine girdim ondan çıkamazsın. Bizim dersimize gelecek. Haddini aşmak demektir. Ama haddini aşmak tabii bunun boyutu nedir? İlla param var diye, helaldan kazandın diye israf yapmaya hakkın var mı? Yok. İşte helalı hesaptır. Ya Rabbel Alemin, nasıl dua edelim? Yani Allah'ımıza bir dua hakkı verseler, kabul bir dua deseler, tabii çok dualar var da şu anda aklıma geliyor veyahut da bütün meseleleri birbirine çarpıştırdığım zaman anlıyorum ki Allah bizi dünyadan soğutsun.
Amin.
Yani dünyadan soğudu mu adam evliya olur ya. Bu dünya, hubbu dünya ra'sü kulli hatiye. Yani bütün günahların başı dünya sevgisi ise, o zaman hakikaten bir dua hakkı verirse adam, ya Rabbi şu dünya sevgisini bizden al diye dua etmelidir ki bütün hatalardan kurtulsun. Aksi takdirde sıralı hata bitmiyor. Şimdi 47. farz neymiş? 54 farzdan yetim malını korumak. Muhafaza etmek, evet, tabii, korumak yani yememek. Bu hususta Allah-u Teala ne buyuruyor? Bu 54 farzın hepsi nedir? Kur'an-ı Kerim'de mutlaka ayet var mı? He? Ayet olmayana farz denir mi? Eder. Bir şey farz olmak için ne lazım? Kur'an-ı Kerim'den de bir delil lazım, hadis-i şeriften de delil lazım. Evet. Yetim malını korumak farz. Ama benim yanımda yetimim yok veyahut da benim ailemde kardeşimin yetimi kalmadı falan. O başka. Bu genel manada ümmete yönelen